Evet, yağan yağmur altı devamlı nemli kalır. Yani suda da çok faydası oluyor. Suya da çok faydası oluyor onun sürümü. Bak daha ben su vermedim hiç. Daha yani buradan sonra vereceğiz. Yarın veya bir.
Biz suyu şeyde ilaç yapıyoruz, hem öyle patlağını deneme için saldık ya.
Abi a, sizin bura verilmesi lazım. Bak şimdi öbür tarafa ben verdiğim. Öbür tarafa geçenlerde bir verdim, bir daha veriverdim.
Yok tam su sulama yeni zaman işte.
Ot mot. Öbür tarafa verdim.
Valla su getirdiğinizde bardakları bıraktık geldik yukarı.
Ben uyuşturucu içmiş gibi kafamda ben bir şey hatırlamıyorum.
Ne? Benim her zaman kârı var zaten.
Zaten senin yanında ben her zaman sarhoşum zaten. kırk sekiz saat içiyorum ben bunu. <laughs>
Ya şunu kafamıza dikelim bari ya. <laughs> Yok mu orada bardak bardak getirdin mi?
Bardak olacak mıydı? Vardı herhalde.
Ya yukarıda arabada.
Oğlum o bardağı, bardakların içine de çalkalamadan içinde.
İlaç gitti ona.
Şuraya bakalım mı?
Nereye?
Yok ya, o bizim içtiğimiz yerde bardaklar dururdu.
Tarlanın yüzüne.
İşte ona ilaç gitti onlara.
İçine şöyle koyuvermişsiniz. Ben ilacı attık sonra gördüm.
Yıkar, yıkar ya.
Ya yıkayıverin, onun bir şey olmaz. Elinize
Yani ölecek.
Geç lan alıver gel arabanın arkasına bir sürü bardak dolu.
yıkayıverin.
Sadık.
Araba nerede dedi ha yukarıda.
Ya bir şey olmaz daha yukarı derken.
Arabada.
Alıver gel.
Ee, işte öyle.
Yani şöyle yapalım. İsterseniz verme niyetiniz varsa birader de şey yapalım bir ara.
Valla ben bak açık, açık söyleyeyim.
Bir ara birader de şey yapalım.
Ben iki bin dört yüz doksana ben razı değilim.
Sa
Hatta bugün iki bin beş, iki buçuk, iki bin beş yüz yirmi oldu.
şu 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 şöyle şu şöyle şöyle şey yaparız.
<laughs>
Biraderin elindeki limit limit alırız.
Çocuk çocuk.
Ondan sonra geri kalan üzerine de bir ödeme sistemi konuşalım. Çünkü komple yok elinde.
Şimdi şimdi ee, ha bak ben bu tarafa nasıl verdim yukarıya biliyor musun?
Biliyorum ben biraderin durumunu.
beş sene beş sene yağ dedim verecek. üç yüz elli kağıtta nakit verecek. beş senede e, her sene iki yüz elli litre yağ verecek.
Yağ verecek.
Yukarıda, gerçi yukarıda verdiğim dört dönüm iyi. dört dönüm çok iyi. O sekiz dönümü yamaç.
Sen şurada, şuradaki ağacın da ya zeytinin de kalite ya.
Yani o çok iyi ama dört dönüm orası işte.
Ya ben çok bir şey yok.
E, yamaç, o sekiz dönüm yamaç.
Şuradaki kayanın önündeki senin zeytinin buradan kaliteli abi.
Ora çok güzeldi.
O, orada kaliteli.
Evet.
O çok kaliteli zeytin var orada da ağaç sayısı az işte. Eee
Ya bir de yol Ahmet orada ya.